Efsanevi Yıldız Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Room oynayacağız. Happy Room'u Türkçe'ye çevirmek gerekirse Mutlu Oda diye çevriliyor. Güzel bir oyun. Şöyle bir dakika, biraz sesini açayım. Ne, çok açmıyorum çünkü bazen benim sesim de çıkmıyor. Mesela geçen günlerde attığım Bus Driver videosunda sesim çıkmamış. Zaten belirttim otobüs kullanırken sesim çıkmamış diye de. Bazı yerlerde de çıkmamış. O yüzden kusura bakmayın, hani sesi biraz az açayım derken fazla açmışım. Neyse, Happy Room ben oynuyordum, sıfırladım. Şimdi biraz oynadım, işte şuraya kadar geldim. Sizlerle birlikte devam edeceğiz, bitireceğiz. Yukarıda görevlerimiz var. Bunu yaparak işte 170 lira, 1 dolar kazanıyoruz. Dolarlarla da buradan geliştirme yapıyoruz. İşte burada daha hiçbir şey açık değil. Şurada hiçbir şey açık değil. Bunları sırayla açacağız. Şimdi yayla dikenlerde 5 kez atın. Dene şansını yayla dikenlere 5 kez atın diyor. Şöyle yapalım. Sağa yaya koyalım. Şöyle sola koyalım. Evet, şimdiki. Yukarıya da dikenleri koyalım. Aa, bu kadar az mı? Nasıl şöyle yapalım, hadi bakalım. Göm. 1 2. Hop. Evet, görevi tamamladık. Şimdi ne diyor? 1000 zarar verin. Şöyle yavaşlatabiliyoruz. 0,25 aldım. 0 nokta. Şimdi 0,5. Şimdi normal hızı aldı ama şimdi ultra süper hız. Yani çok hızlı. Buna basınca da durduruyoruz. <laughs> Gördüğünüz üzere nasıl seviniyor. Bunlar klon arkadaşlar. Bu arada biz bunları kandırıyoruz ilk başta. Evet, tamam. Şimdi bu kadar zarar verdik. Gördüğünüz gibi 1 euro oldu. Bunu neye kullanalım? Bunun sayesinde mayınlar merkez duvarda takılır diyor. Enerji bittiğinde patlar diyor. Yer ve duvarlara da takılır diyor. Yaya verdik. Birkaç dikeni tüketin diyor. Yaylı tüfekle 5 kez vuruş. Yaylı tüfek. Ha, o daha açılmadı. Sırayla 3 mayını patlatın. Tamam, patlatalım. 1, 2. Şunu biraz da şöyle yapalım. Şuraya koyacağım. İnat ettim. Başlayalım. Biraz da diken tüketiriz. Gün 1.
Evet, biraz hızlandırsak mı ki? Hop. Şimdi bir slow motion. Yaydan zıpladı ve hop. Evet, mayın demiş. Bir şey patlar dediği bu olsa gerek. Şimdi şurada bir kere çok takılıyor. Bu arada sağ tıkla bunları yok edebiliyoruz. Yok edince de şuraya paramız geliyor. Şimdiki şurada işte bütün kaldırabiliyoruz. Duvarlar, merkez şurası. İşte gösteriyor. Tavan, yer. Buna basınca da hepsini kaldırıyor zaten. Şöyle 3 mayın biraz daha şöyle bir aralık bırakırsak 3 mayın olur. Hadi başlayalım. Kim? 1. Aa, bir tane nasıl ya? Görüyor musunuz? Gitti bir tane. Şimdi hepsi. 2. Aa, işte şimdi üçüncüyü de al. Aa, ama bir dakika, sırayla diyor. O zaman nasıl yapacağız biliyor musun? Şöyle hemen temizleyelim. Şuraya biraz mayınlarla döşeyeceğiz. Basılı tutunca zaten oluyor. Hop, bir dakika. Şuradan çok şey yaptık. Şuraları da koyalım değil mi? Burası çok sıkı. Evet, hadi. 2, 3. Hop. Evet, burada da kaldı. Şimdi bir tane daha kazandık. Bunu da neye verelim? Mayına verelim. Şimdi temizle. Ne diyor? Diken tüketeceğiz ya. Diken, diken, diken. Şöyle yapalım. Şöyle. Biraz dondu. Hep de video çekince donuyor ha. Az önce rahatça oynuyordum. Bayağı açmıştım. <laughs> Şimdi sıfırladım. Şimdi video çekince dondu. Bir de hep şöyle yanıyor ya. Ha, yok yanmıyormuş, pardon. O bazen ışık şey yapıyormuş. Neyse. Diken tam şuraya koyalım. Şuraya ve şuraya koyalım. 130 dur. Biraz da mayın koyayım ama, değil mi? Evet. Bir dakika, şöyle yapalım. Aklımda bir fikir var. Tam düşerken şunları da alsın. Şu ne? Aa! Bunu yapalım mı? Bu yapalım. Neyse, biz normal klonla yapalım. Şapkalar da burada bayağı şeyler var. Kese kağıdı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Güzelmiş. Bir sonraki bölümü bununla çekelim. Diğer bölümü de bununla çekelim. Muhtemelen ya bilmiyorum kaç bölüm, 3'ten fazla olur mu bilmiyorum ama. Hop. Aldı, patla. Evet, işte budur. Bir de bu iyi olmamış çünkü sürekli aynı yere atıyor. Sıkıcı. Şöyle yapalım. Başlat. Hop. Oba.
Hop. Hop. Hiç şuradaki diken takılmadı. Hadi. Hop. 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 Evet, yeni silah, ayrı tüfek açıldı. Ve diken... Abi tüketemedik hala. Aa. Ben mi kötü oynuyorum ya? Yok canım. Oyunda bir sıkıntı var ya. Ben hiç kötü oynamıyorum. Hop. Aa, diken tüketemedik. Testere açıldı. Da ben testereyi sevmiyorum. <laughs> Daha doğrusu hiç kullanmıyorum. Hadi be. Teleport açıldı da yapma ya. O zaman arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle. Ha, şundan da koyabiliriz aslında ya. Hadi bir tane de, iki tane de şunu atalım. Tam orta çizgiye denk gelsin. Bu ne? Testere. Testere sevmiyorum. Kullanmam da açıkçası. Hop. Hop. O mayın bombaları da farklı yerlere koyarsak. Evet. Bir dakika, bir tane daha koyabiliyoruz aynen 75'te. Evet, başlayalım. Bir bug olmuş. <laughs> Evet. Hop. Hop. Hadi be, takıl bir tanesine. Yok abi. İnat etti, takıl. Hadi. Tam inat etti takılmayacak dediğim anda. Ah be. Abi şeylerin canı da azaldı, yayların. Wow. Evet. Güzel bir anda. <laughs> Yok abi, hepsininki bitiyor. Aa, şu abi şuna takılsaydı çok süper olurdu ya. Yok baksan kaldı burada. Tüketemiyoruz ya. Neyse, diken mayını konuşamıyorum. Konuşamazken ben. Bir dakika. Bu 150'ymiş. Bundan iki tane koyabiliyoruz. 1, 2. Hadi bakalım. Oba.
Abi de bu işte böyle oluyor ya. 4 tane ya. Bir tane daha atamadınız mı ya? Of. Şimdi evet biraz hızlandıralım çünkü bu sürekli böyle şey takılıp duracak. Hem diken de tüketmiş oluruz. Abi bu kadar zor olmamalı bu ya. Ben niye yapamadım? Bir diken tükettim. Kaçtan birkaç diyormuş ama ya. En az 2. Bir tane tükettim ama ya. Ya dikenmiş ya. <laughs> Bir tane kalsın yine de. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya alalım. Ya bir de şey teleport açılmıştı değil mi? Bakın bunu da kullanalım. Bir dakika şöyle kullanalım. Şunu da atalım. Hop. Hop. Şunu da şuraya koyalım. Bakın şimdi. Hop. Burada deney şahsını 15 o yazmışlar. Ok bu. Bu arada. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Ya hangi görevi yapalım? Şu görevi bir yapalım ya. Şu görevi bir yapalım. Ne bir tane var şu şeye ver ya. Yer ve tavana da daha. Konuşamadım biraz ama <laughs> tavana da. Evet. Şunu da alalım şuradan. <clears throat> Şimdi 3, 4, 5. Tamam hadi zıpla bakayım yukarıya. Hop. Hadi. Evet işte budur. Testereler üzerinde 20 metreyi geç. Bu arada müzikler efsane. Hop. Hop. Bu arada şurada da zararlar istatistiği var arkadaşlar. Rekorumuzu görebiliyoruz ve ne kadar zarar verilmiş onu görebiliyoruz. Çok zarar pardon. Çok zarar veremedik ya. Şöyle tavanı bir temizleyelim. Bakın şimdi ne yapacağım. Hayır bir dakika. Merkezi de bir temizleyelim.
<laughs> Keşke biraz daha paramız olsa. Hadi. Hadi açılacak. Hadi biraz daha. Hadi. Hadi ve açıldı. Av tüfeği. Tamam hadi hızlandıralım. Hop. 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 Hadi. Makineli tüfek de açıldı. Süper. Tamamdır. Şimdik. Demek ki mayın her şey işe yarıyor. Her derde deva. Bu arada ben şöyle teker teker temizleyeceğim. Şöyle yapsam ya. Var mı euro? Yok. Ha, av tüfeğiyle makineli tüfek açıldı. Şuradan müziği kapatmam lazım çünkü ezan okunuyor. Şimdiki makine tüfek mi koysak av tüfeği mi? Şimdi makine tüfeği şöyle iki tane koyalım. Hop hop. Ardından av tüfeği de bir tane koyabiliyoruz. Evet, bu da son deney olsun artık. Şöyle ikiye almayalım. Woo! Hey maşallah. Tabii ben biliyorum da makineliği pek kullanmıyorum. Ben genelde ileride açılacak şunu kullanıyordum. Kopya vermek istemiyorum şimdi de. Yani bunların hepsini biliyorum ancak kopya da vermek istemiyorum. Çünkü oyun tadı öyle çıkıyor. Şöyle ikiye alalım. Hop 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 hop. Yok zaten yerler kaldı. Evet, şöyle bir temizleyelim. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha burada sonuna gelelim. Ezan okunuyor çünkü. Efsanevi Yıldız Oyuncu kanalından şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar geçen videoda da demiştim. Bu videoda da diyorum. Yorumlar kısmına çekeceğim. Sizin istediğiniz yorum var, oyun varsa onu yazın arkadaşlar. Onu çekmeye çalışacağım. GTA 5 olmaz çünkü o dediğim gibi bu bilgisayar kaldırmaz onu. Ya onu zaten Xbox 360 üzerinde oynamayı düşünüyorum GTA 5'i. Bir de arkadaşlar Hitman Blood Money Easter Egg'in Easter Egg birinci bölümün ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız o videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Benden şimdilik bu kadar.